Üzerinde taşımacılık yapan
Sonunda Dedi he dedi hacı.
tekne ve gezi tekneleri için beş bin iki yüz on altının ilgili maddesine göre güzergah belirleme, kapasite belirleme, tarife belirleme yetkisi ve imtiyazı büyükşehir belediyelerindedir. Belediyeler kanunen bu yetkiyi kullanır veya kullandırtır diyor. Yani kapasitesine göre yıl üzerinden artış, artış alacağımız, e, yedi yüz T L üzerinden yapacağımız artış beş T L olacak artış aralığı.
Artış aralığımız beş lira.
yedi yüz elli beş. Evet.
Son
Son teklifiniz mi? Başka bir teklifiniz var mı? Yok. Başka talipli var mı? Zehra Hanım'ı gönderelim. Evet, şimdi
ikinci teklifi alalım. altmış üç.
verdiği teklif, son teklifi. on dördüncü sıradaki altmış üç H G F sıfır on dört koduyla kodlanmış yirmi yedi kişi kapasiteli tekne çalıştırma ihalemize talip olan arkadaşımız
Cengiz Yener.
Cengiz Yener.
Yener.
Evet Cengiz Bey, teklifiniz, e, muhammen bedelimiz yedi yüz elli T L, artış aralığımız beş T L. Teklifinizi alalım.
yedi yüz elli beş.
yedi yüz elli beş. Son teklifiniz mi?
Evet.
Teklifinizi alalım.
yedi yüz elli beş.
yedi yüz elli beş. Artış son teklifiniz. Peki.
Son on dört.